Amasra gezimizin ilk durağı Kuşkaya Roma Anıtı. Anıt Roma dönemine ait Anadolu'daki tek yol anıtı. Fatih Sultan Mehmet Amasra'yı fethetmeye gittiğinde gördüğü manzara karşısında "Lala lala çeşmi cihan", yani dünyanın gözbebeği bu mu ola demiştir. Amasra Kalesi'ne çıkıyoruz. Buradaki manzara da gerçekten muhteşem. Burayı fotoğrafladıktan sonra tarihi Kemere Köprüsü'nden geçiyoruz. Köprü de Roma dönemine ait eserlerden bir tanesi. Diğer durağımız Fatih Camii. Amasra sokaklarında her şeyin içine ekilmiş çiçekleri görebilirsiniz. Ağlayan Ağaca giderken yol üstü soluklanıyoruz. Amasra çarşılarını gezerken genelde keresteden yapılmış hediyelik eşyalar göze çarpıyor. Tekne turunda mavinin ve yeşilin bir arada bulunduğu muhteşem doğayı izliyoruz ve tabii balığımızı da yiyoruz.